Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün gençler Livik'te bak 3 günde atsın, bir haftada Fatih'sin. Öyle bir rank kasma taktiği göstereceğim size. Tarzan abiniz ne zaman size yalan söyledi? Abi bakın şimdi izleyin. 3 günde atsın, bir haftada Fatih'sin abi. Bu kadar net söylüyorum bak. Bu kadar net. Hadi bakalım. 8 saniye var. Başlayalım. Hem de en kalabalık yere atlayacağız ha. Midiş'ten atlayacağız. Orada rank kasacağız. Görün bak. Şimdi diyorsunuz abi nasıl rank kasacağız orada? Ya kankam yok işte be. Abi yollamayın bir şey ya. Lan o benim MS'm niye yükseldi ya? Lan oğlum. Hıyar ağasına bak ya. Manyak sıkıntılı dörler ya. Oğlum beni sinirlendirmeyin ha. Gelen gelir, gelmeyen gelmez baba. Allah Allah. Abi seri seri atlayalım. Bak kanki toşkolarım benim. Minik kardeşlerim. Abilerimiz, ablalarımız bakın. 3 günde atsın, bir haftada Fatih'sin. Abi. Hem de 15 dakika sürüyor. 15 dakikada bir maç. 15 dakikada bir maç. Her maç ilk üçün içindesiniz bak. Hop abi tertemiz bak. İlk 10 değil. İlk 3'ün içindesiniz. İlk 10 değil bak. O kadar net söylüyorum. İlk 3'ün içindesiniz abi. Görüyoruz. Şu an mis gibi abi hop. Abi çayınızı çekirdeğinizi alın. Bir yandan çekirdeğinizi çıtlayın. Abi buraya da oturun. Çatışmayı izleyin ya. Hayret, bu sefer çok kişi gelmedi. Olsun. Abi bak mis gibi. Kalabalık yere atlayacaksınız arkadaşlar. Daha fazla artı verir. Kalabalık yer, insanın hani adamın çok olduğu yerde ve alan içi ise artıyı fazla verir. Bak abi mis gibi alanın içindeyiz şu an. 3 dakika daha hayatta olacağız büyük, yani 3 dakika daha alan kapalı, dur söyleyemedim. 3 dakika daha 3 alana 3 dakika var. Alanın kapanmasıyla birlikte 6 dakika, 5 dakika, 6 dakika. Abi net şu an 7-8 dakika hayattayız. Hop lan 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 lan. Abi hiç bu vektör sesine benzemiyor. Bu adam vektörle öldürüyor. Oğlum ne ayaksınız lan siz? Bak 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 bak. Allah be, yiğide bak be aslanım benim. Hadi bakalım kanki. Oğlum bizim 4 numarayı da yediler ya be. Allah Allah. Gençler ne oluyor ya? Orada da adam var demek ki.
Şöyle bakıyorum da. Adam var gibi yok gibi değil gibi gençler. Abi bakıyoruz. Oh mis gibi ya. 43 kişi kaldı. 42 kişi kaldı. 41 kişi kaldı. Çok güzel abi, çok güzel. Hem alan içindeyiz hem de rank kasıyoruz mis gibi. Görüyorsunuz abi bak. Hani günde ne kadar oyun oynadığınıza bağlı. Ama fazla bir oyun oynuyorsanız, günde 5 saat oyunda çevrim içiyseniz 4-5 saat, size net söylüyorum. 3 günde assın, bir haftada Fatih'sin abi. Hadi bakayım. Allah Allah, bot musunuz? Necisiniz oğlum? Birbirinize niye sıkmıyorsunuz? Abi botlar bile takımca geziyor ya. Şaka mısınız oğlum siz? Bu arada botların takımca gezdiğini ilk defa görüyorum. Abi bunlar bot değil mi ya? Gözünü seveyim. Bot ya. Bot abi, bot ya. Koşuşlarına baksana ya. Gözünü seveyim, bunlar bot. Gençler 2 numara be. Gözünü seveyim. Videodayım kankam be. Ama sik tövbe boş ver. Sövmeyeceğim, sövmeyeceğim. Bu bana istek atıp duruyordu. Kaybol buradan. Kaybol buradan. Sövmeyeceğim. Pardon arkadaşlar. Kaldırmıyorum abi. Bir insan reddediyorsa gelmeyecek abi demek ki. Neyini zorluyor? Zıbardırım vallahi çocuk seni. Orada kendi haline öl. Abi mis gibi alanda. Lan bizim botçuklar nereye gitti? Bak bana doğru gelmeye çalışıyor galiba. Kanki, kanki toçkam. Vallahi videodayım. Hem de rank kasıyorum. Kaldıramam vallahi. Abi düşünsene 4 kişi geliyorsunuz buraya, yatıyorsunuz. Takımcı oynuyorsunuz. Abi görüyorsunuz 35 kişi kaldı. Alanın kapanmasına da 27 saniye. Vay. Kankamı yediler. Ses geliyor mu? Yok yok. Sövmüyor galiba. Abi şöyle duralım. Gözükmeyelim gençler. Duvar kenarı. Abi şöyle çatı kenarı ya da. Bak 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 bak. Oradaki bile bizi göremez arkadaşlar şu an. Botçuklar. Aha gitti. Pablo Emual gitti. Arkadaşlar şu an bak çok relaksız ya. Bak 32 kişi var. 32 kişi var. Adam ölmüyor artık. Biraz yavaş ölüyor. Bekleyeceğiz abi. Hiç adam öldürmeyeceğiz. Bakın hiç adam öldürmeden rank kasacağız. Yani adam öldürmeden göstereceğim size bak. Bir de adam öldürseniz Livik'te. Livik'te arkadaşlar 4 leş alın. İlk üçün içine girin. Rahat artı 20. Size o kadar net söylüyorum. Şu an beklemedeyiz. Bekleyelim bakalım.
Alan içi oynuyoruz. Güzel, şu an güzel gidiyor gençler. Vallahi güzel gidiyor. Kalabalık yerde rank kasıyoruz. Genelde uzağa atlanır rank kasmak için ama Tarzan abiniz biliyorsunuz. Riski seviyor. Allah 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 Allah, nereye sıkıyor lan o? Ha, evin içindekilere sıkıyor. Riski severiz biliyorsunuz. Biz kalabalık yerde kasmayı tercih ediyoruz. Şuradakiler ne oldu acaba ya? Şu taraftakiler. Bizim 4 numarayı öldürenler. Allah Allah. Senin uzunda de bir keramet var galiba. Alan uzuyla kaç kişi aldı ya? Drop'u da buraya attı. Büyük ihtimal alan yine burada arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle ama. Allah Allah. Çatışın. Alan burada mı? Allah, 2 metre diyor. Lan. Lan nasıl? Abi nasıl 2 metre? Nasıl 2 metre? Hayır. Lan var ya 2 metreyle lan şeyi de yapamıyoruz. Baba baba buggy ile gidiyorlar. Kırmızı alan çatıya düşmez arkadaşlar. Yani böyle çatılara düşmez. Abi beklemedeyiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. 22 kişi kaldı. Tarzan abinize güvenin ya bak. Tarzan abiniz size ne zaman yalan söyledi? Abine bak lan, orada adam var. Bak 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 bak. Ha. Gördünüz mü?
Enemies ahead.
Aha burada da var. Niye? Nasıl koşuyor? Bot musun değil misin lan? Nereye sıkıyor? Lan bu nereye sıkıyor? Orası sıkıyor. Aa, Hamoda var ya, Hamoda. 3 tane bot kessin lan. 2 tane yan yana gezen botu kessin. Bir de bunu kessin. Lan oğlum. Sonra da var ya siz, var ya siz. Siz var ya. Sonra da KD'miz niye yüksek? Ulan Hamodo. Hıyar seni, hıyar ağzı. Abi yine bot geldi lan. Sanki. Gerçek adam mı? Gel bot. Hamodo. Hamodo bunu niye öldürmedin? Hamodo. Allah Allah, bota bak lan. Şimdi adamı bak. Gerçek adam olsa. Sıksana bot. Bot sıksana. <laughs> Abi bota bak ya. Abi botu fark etmiyorlar ya. Abi hiç sıfır ses kasıyor adam ya. Sıfır ya baba baba. Bak ya.
Ya yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya. 12 kişi kaldı gençler. Görüyorsunuz. Demek ki buraya bayağı bot geliyor ya. Onu fark ettim ben. Abi şu taraftan çıkacağız gençler. Şu taraftan çıkalım. Yani şu an güzel. Güzel gidiyoruz. Abi şöyle hop atlıyoruz. Orada birisi ölmüş. Onun çantasına da bakarız. Öncelikle şu vektörü alalım. Bir sargı bezini alalım. Tamam, vektörümüzü sargı bezimize aldık. Şuradan size bir yer daha göstereceğim arkadaşlar. Atlayamadınız mı? Mesela çatıya düşemediniz. Abi geliyorsun. Aa, kit var, o kiti alayım. Geliyorsun abi. Bak olay bu ha gençler. Gel abi buraya. Yat bura. Hop. Kes buraları. Adam varsa sık. Öldür buradan ağrı. Atlayamadınız yani. Atlayamazsanız yapın. Şöyle hemen şunları bir alalım. Oo. Skarımızı da aldık. Şurada bir kitimiz var. O 556 çok iyi. Abi sen şarjörü değiştirmedin mi daha demin ya? Bu oyun. Abi geliyoruz. Bak. Şöyle. Şöyle gençler bakalım ne yapabiliriz? Kankam sen bir kaybol bakayım şuradan. Hasar da verdik. Tamam. Oo. Oo. Hıyar ağalarının hepsi burada lan. Şimdi hemen bir taktik yapıyoruz. İçeriye giriyoruz. Şurada birileri ölmüş. Hemen şunların çantasını lootluyoruz. Çok güzel abi. Tam istediğim şeyleri verdin. Aa öldü. Aa öldü lan. Oğlum adam öldü. Oo tertemiz. Bir de sıfır leşle maç bitirecektik gençler, görüyorsunuz. Tamam, o oraya gitmiyor. Şu an güzeliz. Evet, zehir gibiyiz. Vallahi zehir gibiyiz. Zıbardırım. Karşıma çıkanı zıbardırım vallahi. İnim inim inletirim ha. Karşıma çıkmayın. Bir dürbünde biraz sıkıntımız var gibi hocam. Şu an alanda değiliz. Bir alana. Oo dur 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 dur. Şu çantaya bir bakayım. Lan AKM var ya. Vektör dursun. Kaybol lan buradan. Abi o nasıl bir headshot'tı ya? O kendimden şey yaptım ya.
Oğlum sizi ben bu alana sokar mıyım? Hadi bakayım. Hadi bakayım, ben sizi bu alana sokar mıyım? Heh, gel. Gel koçum. Ha, bu alan fazla vurur arkadaşlar ha. Livik'te oynuyoruz. Gel. Gel bura. Aha, alana düştü. Vallahi düştü benim lan. Leşim gitti be. Vallahi leşim gitti. Lan takım arkadaşları nerede? Oğlum o da mı gitti? Allah Allah, ikisi de mi? Aa, o da gitti galiba. Vallahi o da... Aa, gitmemiş. Oğlum hayırdır? Siz kaçın kurasısınız ha? Ben siz giderken ben geliyordum koçum. Abi lan bunda niye bir şey yok? Abi seri seri bak. Oo, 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 ver ver kankim, ver, doldur. Doldur hocam, doldur. Lan bunda hala şey var ya. Hop abi, alanımıza girelim. 4 saniye var arkadaşlar. Seri bir canımızı basıyoruz. Alana doğru koşuyoruz. Şu an alana abi son anda bak, son anda risk attım. Çantaya bakacağım diye. Abi o alana girerim ben. Ben girerim abi. Benim adım Tarzan'ın Rıfkı'ysa beni o alana... Ayak sesi var. Ayak sesi aldım. Lan alana koşarken bari yapma be. Vallahi gittik mi lan? Gitme be, gitme be. Yetişeceğim lan. Yetişeceğim. Evet. Koş. Abi bizim ismimiz Tarzan Rıfkı abi. Hop. Gir şuraya. Şu enerjileri bir bas. Abi görüyorsunuz 5 dakika kaldı gençler. Ben şu an size hani benim verdiğim taktiklerle bak abi şu an 5 kişi kaldı. İlk 3'e gireceğiz dedik mi? Dedik. Abi şimdi takım olarak da ilk 3'e gireriz. Yani şu an zaten takım olarak büyük ihtimalle girdik. Zaten 6 kişi yok. En fazla yani tek tek olmaları lazım. O da zor olacağı için. Şöyle koşuyorum ama sanki şu civarlarda bir adam var gibi düşünüyorum. Ama tamam. Bak var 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 abi ya. Bak kankam seni. Abi o leşimi.
Abi leşlerimi alsaydım keşke. Ay, ay 15 aldık arkadaşlar. Yani leşleri alsak net şu an artımız artı 21 artı 22 idi. Bak net söylüyorum size. Ama olsun, sağlık olsun. Güzeldi ve ben bu videoları biliyorsunuz Orta Doğu'da çektiğim için KDM yüksek, KDM Orta Doğu'da yüksek olduğu için artıyı ondan da az veriyor. Yani artı her şeye göre değişiyor arkadaşlar. Drop açarsanız daha fazla artı alırsınız. Ya takım daveti attım ya yanlışlıkla. Abi o da geliyor hemen ya. Hemen geliyor o da ya. 2 numara. Seni unutmayacağım oğlum. Şunları alalım gençler hemen. Abi bir de istek atıyor. Hala istek atıyor. Oğlum git lan. Kaybol buradan. Şunları alalım arkadaşlar. BP ile şuradan günlük 25 gümüş parçacığımızı da alalım. Seri seri. Hemen şurada ne var? Günün ilki şunu bir çevirelim. Abi güzel bir şey ver. Lan oğlum kasta duracağını zannettim ha. Tamam, premium parçacı. Abi M24'te de boya vereceksin biliyoruz. PUBG Mobile bizi kandıramazsın PUBG. Bak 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 bak. Hadi canım. Gümüş parçacığı verdi. Lan oğlum git lan. Nereden ben sana yanlışlıkla şey yaptım ya. Şunları alalım. Tamam. Aa şey aldık lan. Şunu etkinleştirelim bari. Neyi etkinleştirelim? Şunları da alalım gençler. Hop aldık. Tamam abi. Bakın etkinlikleri falan hep toparlıyoruz arkadaşlar. Hepsini aldı. Tertemiz abi. Hepsini aldık. Klan diyor. Şunları da al abi. Bak arkadaşlar görüyor, her şeyi aldık. Tamam. Arkadaşlar bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Oh, konuşamadım.